değil. Eğer siz P K, e, onu doksan milyon Türk lirasının verilmesini e, terör örgütüne istemiyorsanız o, o zaman harekete geçeceksiniz. E, kanunun size yüklediği sorumluluğu yerine getireceksiniz ve Yargıtay Başsavcılığına başvurarak H D P'nin kapatılmasını isteyeceksiniz, tıpkı Vatan Partisi'nin yaptığı gibi. Onun için bu partilerin siyasi sorumluluğu var. E, bu partilerin e, teröre karşı mücadeledeki e, durumlarını sorgulamak açısından bu da bir ölçü. Tabii hangi siyasi düşüncelerle, kaygılarla bunu yapmıyorlar? E, o da ayrı mesele. Şimdi mesela bakıyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti, biz diyor ilke olarak partilerin kapatılmasına karşıyız. İki büyük parti diyor ki biz ilke olarak, yani H D P bağlamında söylüyorlar, partilerin kapatılmasına karşıyız. E peki o zaman ilke olarak kapı karşıysanız bu anayasadaki madde ne? Yani anayasada bir madde var. altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuzuncu maddeler Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın. Orada parti kapatma ile ve partiler hukuku ile ilgili temel düzenlemeler yapılıyor. E, siz ilke olarak partinin kapatılmasına karşıysanız iki parti birleşin, anayasayı değiştirin, oradan çıkartın. Şimdi bakın hiç düzgün ve samimi bir tutum görünmüyor. E, ayrıca Türkiye gibi yerde ilke olarak parti kapatılmasına karşı olunur mu? Yani bir H D P gibi P K K'nın uzantısı partiler yasal alanda faaliyet gösterecek, militan toplayacak terör örgütüne, para toplayacak, terör örgütüne destekler sağlayacak, propaganda yapacak. E buna izin vererek teröre karşı mücadele başarıya ulaşır.